Ne işin var zaten? Leo, Ayşe'yi gördün mü? Yok. Bugün hiç konuşmadık zaten, bilmiyorum. Peki nerede olduğunu biliyor musun?
Ne olmuş gene?
Yani nerede olabilir? Gizli bir yeri var mı? Vardı da hatırlarsan geçen sen yaktın. Neyse.
Ya, yirmi, on birinci ayda aldık bu ocağı. Her ay geliyorsunuz. Şimdi sen gideceksin yine bozuluyor. Hep bozuluyor, hep bozuluyor, hep bozuluyor. Hep aynı göz.
Duruyor bu.
Nasıl?
Yengem araya durmuyor dedi de.
Ama bak iki gündür aç, çalışmıyor. Şimdi siz geldiniz, açtın kapattın çalışıyor. Ben açma şansım da yok. Korkarım ben bilmediğim şey.
Yok. Burada bir şey varmış da. E, zincirin yüzüğü var burada. O kaymış da.
İyi.
Ondan çakmadı. Şimdi sıkıntı yok.
İyi de her ay ya namussuz her ay geliyorsunuz. Ben belki kayıtlarına baksan görüyorsun. Şimdi ben bunu e, bitecek. Bir sene sonra şey bitti bunun. Ondan sonra sen her ay yine geleceksin bana.
Şey yaparız. E, zincirini değiştiririz. Ondan zincir sipariş edelim.
Sen ben şimdi onda video çekeyim, şey YouTube'a atacağım bunu. Facebook'a koyacağım, Twitter'a koyacağım. Kendilerine de göndereceğim. Yani servis de bıktı, ben de bıktım. Yani ben utanıyorum daha doğrusu servis çağırma artık. Adı Emin Çelik. Ne Emin Çelikse. Şey getireyim mi? Allah'tan küçük yerdeyiz de servis aynı gün geliyor. Büyük yerde Ankara'da, İstanbul'da olsak yandık. Onlarda sıkıntı yok. Sadece tek göz.
Sıkıntı yok. Şey yaparız, zincir sipariş verelim, buna zincir değiştirelim abi.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Yani komple değiştirelim.
Şey getireyim mi?
Hepsinin dördünde.
Kılav, kılavuzu.
He, garanti belgesi.
Ya. Bu lazım değil mi şey kılavuz? Şimdi yok. Kılavuz.